Bugün avlanmak için Emirgan'a geldik. Hava tam şu anda aydınlanıyor. Hemen de süt işin önündeyiz. Şöyle de göstereyim. Dayılar başladı. Ben de malzemelerimi bıraktığım yere ilerliyorum. Hemen bir sabah namazını kılıp mekana geçiyoruz. Çok kalabalık. Bakalım verimli geçecek mi? Umarız verimli geçer. Her zaman bulunduğumuz noktadan biraz farklı bir noktaya gidiyorum. Bakalım ne olacak. Hemen takımımı kurup atışlara da başlayacağım. İnşallah yüzümüz güler. Evet dostlar, yeni atışımızı yaptık. Tek tük balık başladı. İnşallah biz de alacağız balığımızı. Hemen dibe indirdik. Birkaç tur hızlı sarıyorum. Ondan sonra şu sarımda yokluyoruz. Arada bir kafa vuruyorum. Deniyoruz işte bir şeyler. Hadi bakalım. Balık neredesin? Küçük ama gene abi ya istavritlerin boyları. Çaparı atıyorlar ama değer mi ona yani? Evet. Evet dostlar. Şimdi de kaşık taktık. Kendi imalatım. <laughs> Biraz da onu deneyeceğim. Biraz da Ey maşallah. Evet. Hobidaşlar. Kalabalığı görüyorsunuz. Biz daha balık alamadık. Elimizden geldiğince çabalıyoruz. Bugün genelde böyle beyazımsı şeker, mum. Ondan sonra pembemsi tarzda mor kafa tarzında maketler iş yaptı. Şöyle arada kovalara da bakıyorum. Küçük istavrit var. Güzel çinekop, sarıkanat yaptı ama biz alamadık. Ava devam ediyoruz. Yılmak yok. Şimdi bir mola verdim. Bakalım neler yakalayacağız. Evet dostlar. Bizim mekana doğru ilerlerken şu kovayı bir daha göstermek istiyorum size. Ey maşallah, görüyorsunuz. Bunlar da kovayı dolduranlar. <laughs> Cengiz ağabey.
Palamut olabilir.
Palamut olabilir çünkü bu kadar basması. Ha, geliyor. Baksana nasıl zorluyor ya. Evet, poşet. Bildiğin A geliyor ya. A mı bu? Yok, poşet.
Nereden gelmiş o poşet öyle? Dedim herhalde palamut yani.
<laughs> Bir mezgit varmış.
Onu bir aldım.
Hemen bakmaya gidiyoruz. Bundan sonra ava devam. <coughs> Şu mezgite bir bakabilir miyim ya? Bunda mı?
Evet.
Ey. <laughs> Kırlangıç gibi ya. <laughs>
Ben de ilk defa böyle bir mezgit gördüm.
Maşallah ya. O ne ya? O bildiğim bir, bir kişiyi porsiyon doyar bundan ya.
Yani.
<laughs> Rahat.
Aynen. Ben ilk defa bu kadar büyük bir mezgit gördüm.
Evet, onun burada ne işi var?
Güzel abi. Allah rahat güzellerini rast getirsin. <laughs>
Bunları tekneden mi tuttun abi sen?
Rabbim hepsine nasip etsin.
Evet sevgili hobidaşlar. Görüyorsunuz kalabalığı. Cengiz abiyle artık paydos veriyoruz. Artık saat on ikiye falan geliyor. İnşallah akşam da spin yapmayı planlıyoruz. İstavrit de var ama ufak, görüyorsunuz, şöyle göstereyim size onu da. Artık bu kısım biraz başlangıç videosu olsun diyeyim. Balık durumunu gördünüz. Balık var. Geleceksiniz, şansınızı deneyeceksiniz. Kısmetinize kalmış ama bak ben alamadım. Yanında iki üç kişi bir kovayı doldurdu yani. Bu kısmet işi yani bunlar. Birkaç da maket verdik. Daha çok küçük maketler çalışıyor ama böyle ee, ne diyeyim size, e, mini boylar var ya, onlar çalışıyor. İleride de tekneler var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Gözükmüyordur büyük ihtimalle çünkü bayağı uzaktalar. Çubuklu tarafları oluyor herhalde orası. Tam orada zaten indirmişler. Yükletiyorlar nevariyi. Oltası suda olana rast gelsin dostlar. İğneniz keskin olsun.